Kazandın mı kızım? Ne oynuyorsun bakayım sen kazandın? Kazanır benim kızım.
Benim oyunumu ellemiyorsun değil mi?
Boya?
Gelmez gibi. Bilmiyorum.
Kim? Çağırmadım ki.
Kadirgeler diyor.
He, onlar mı?
Bilmiyorum da belki bayram sonu görürler de. Şimdi bayramı 4 gün, 5
Bayram birinci günü gelmez canım.
gün. Ya 9 gün tatilde gelmez mi?
Bana 3 gün izin verirse eğer gideriz. Aman deme. Verirse tabii.
Annem bir yere gitmek istemiyor diyor.
Bırakırız Hakan'ı o zaman onu giderken. Hadi sil giydir çocuğu da kulaklarını yapacağım.
Sonra diyor birazdan sonra.
Ama onun sonrası bitmez.
Sil güzelce.
Buldu sıcacık yeri.
Elletmiyor.
Hiç ıslak giydirme, ıslak giydirme.
Aa!
Elletmiyor ki bu uşak. Hadi lan. Ne var burada? <laughs> Yok biz aramızda bir şey konuştuk da ona gülüyoruz.
Osurdu mu lan? He.
Siz bakmayın bize.
Tamam ben bakmıyorum, görmüyorum.
<laughs>
Sanki yıkarken görmedim pipisini.
Onu demedim ki ben de başka bir şey dedim.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet, bu ne biçim sarmak lan? Baban dolma mı sarmış?
Oho şu göte bak.
<laughs>
Uşağım o ne? <laughs> Pipisi de varmış.
Onu dedim zaten.
Hadi güzelce kurula annesi.
Ne var diye. Hadi gel şimdi çorabını giydireyim. Atacağım bunları. Sen gel giy buraya ya. İyi bak hani. Düşmek istemiyorsan giy.
Oo, oğlumun kilodu da mı var? Büyüdü be.
Evet.
Yakında sakal tıraşı da olmaya gider o berbere.
Tutun lan. Atlet.
Önce atlet, üstüne çek kilodu. Hemen süveterini giydir. Gir yatağına, hastasın bak üşüme.
Uyumuyor ki bu hep ağlıyor. Dün akşamdan beri.
Ay ay.
Uyumadı hiç.
Şşt.
Tırnağım yok ki.
Onun tırnağı cadı gibi zaten.